Kerem ve Nene için sezon başında kırk milyon euro harcayan Fenerbahçe üstüne bir de Ocak ayında Musaba'yı getirdi. Şimdi de gündemde Ademola Lookman'ın transferi var. Atalanta'nın gelin görüşelim demesi üzerine Bergamo'ya çağırma yapan Devin Özek, ilk tur görüşmeleri tamamladı. Lookman aslında mevkiisiz ama her mevkiinin adamı. Kariyerinde ön taraftar oynamadığı mevkii yok. Mevkii maç gol ast sol açık yüz iki yirmi dokuz yedi ikinci forvet doksan beş otuz beş on üç sağ açık altmış iki on on iki santrfor kırk bir on dört dokuz on numara on yedi iki üç. Peki Fenerbahçe'de ne yapabilir? Lookman'ı tek başına en uçta duvar olması için bekletmek hata olur. Ancak onu sol kanada hapsedilmeyen, ceza sahasına sızmasına izin verilen bir serbest hücumcu olarak kullanmak, Fenerbahçe'nin hücum verimliliğini ikiye katlayabilir. Lookman, bir nokta yedi dört boyuyla sırtı dönük top saklayan bir pivot santrfor değil. Ancak Gasperini yönetimindeki Atalanta'da ve Nijerya milli takımında çift forvetli sistemin hareketli forveti olarak harikalar yarattığını unutmamak gerek. Ceza sahası içindeki soğukkanlılığı ve vuruş tekniği üst düzeyde. Leverkusen'e karşı UEFA Avrupa Ligi finalindeki hat-trick unutulmazlar arasında. Savunma arkasına yaptığı koşularla statik santrforların açamadığı alanları açabilir. Tedesco, daha önce çalıştırdığı takımlarda yaratıcı on numara denilen, forvetin hemen arkasında konumlanan ama kanatlara da deplas olabilen oyuncularla oynadı. Bu yüzden Nkunku uzun süre Fenerbahçe'nin gündeminde yer aldı. Tedesco'nun hücumda aradığı akıcılık için Lookman biçilmiş kaftan olabilir.